Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Bak şu yukarısı da giysi pazarı, görüyor musun?
Ya. Erik alacak mısın?
Ne kadar kilosu?
elli.
Kilosu elli. Alalım mı bir kilo? Al, kız da yer.
Çocuklara bakayım ya.
Hı.
Abi hoş geldin. elli oldu baba, elli.
Hoş bulduk.
Bir kilo versene.
beş yüz lira değil abla, elli lira. Abi yesene bir tane niyetli değilsen.
Niyetliyim kardeşim, sağ ol.
Dur ben yiyeyim, bakayım bir tadına.
Abla sen ye. Vallahi şeker gibi tadı var. Muz ister misin benim abim? Çilek.
Yok.
Yenge bir tane de çilekten ye. Çok güzel tadı var. Fresh. Alman önemli değil, ye. Ne biçim pazar abi la? Vallahi billahi ya.
Öldü değil mi pazar?
Yani biri yanlışlıkla gelse pazarı tarasa kimseye mermi gelmez ha. Bomboş.
Boş. Boş. Boş.
Hakkınızı helal edin.
Helal hoş olsun ablam benim ya.
Hayırlı işler kardeş.
Benim amcamın harbi kelle. Amcam kelle esnafı ya.
Ahmet istiyorum, alayım elli.
Al. De, Bursa Deveci Pazarı. Al bir kilo.
Bir kilo ver kardeş.
Kilosu mu on iki elli?
Kaç tane gelir? Dört tane, beş tane gelecek.
Sen yarım mı sandın abla?
Vallahi etiketlerle öyle oynuyorlar da o yüzden. Değil mi?
O yüzden biz de zorlanıyoruz biliyor musun?
Evet, haklısınız. Kurunun yanında yaş da yanıyor.
Onun limonu daha güzel.
Evet.
On lira. On lira. Dört lira.
Limonlar sade su abla, sade su.
Mantar.
Seç.
Mantarın kilosu elli lira. Hı.
Şurada var.
Bu kırk lira, bu yirmi lira, bu elli lira, çeşit çeşit lira.
Buradan bir kilo alalım mı? Bir kilo mantar verin şuradan. Baba azıcık da limon alalım.
Ben şimdi elimize baktım limonları.
Hangi mantarlar bu?
Şundan.
Bundan versen bundan alayım elli lira kilosunu.
Ne?
Ay çürük sanki baba ya.
O yetmiş de olur abi.
Baba çürük hep uçları.
Canı sağ olsun.
Değil mi ya böyle?
O da ı-ı, bırak.
altmış lira.
İstiyorum bana.
Şimdi
Ben ilerliyorum İbo.
Sen yemiyorsun diye almayacağım onu.
Dut ne kadar?
Paket otuz beş lira.
Kilosu otuz beş.
Paket hocam. Paket.
Paket. Bir paket alabilir miyim?
Hangisinden verim abla?
Şöyle bir tane verin.
Bundan mı verim?
Evet. Ben.
Paket otuz beş lira canım.
Tamam.
Ablam benim.
otuz beş lira. otuz beş.
Paket abla altı yüz gram geliyor. yedi yüz. Verdim ya kardeş. Vallahi verdim. Sen torbayı yırttın verdim sana.
He.
Vallahi. Allah bereket versin. Aa, papaz eriyor abla.
Gel baba.
Ya niye ne var ya?
Şu alttakini al abla.
Bağlıyorlar.
Burada da var diyor. Maydanoz. Bir tane mi alalım dereotu?
Çok olmaz mı?
Az olmasın.
Hı?
Olur.
Dereotu ne kadar?
beş lira abla. yedi millet diyor da biz beş lira diyoruz.
Bir tane dereotu verin. Bir tane maydanoz.
Sana maydanoz kırk olur. Başka?
Taze soğan alalım mı? Bir de taze soğan atsın içine. Limon ne kadar?
yirmi lira iyi limon. yirmi lira iyi limon.
Bir bakabilir miyim?
Göster abla.
Yok az.
Limonu beğenmedin mi?
Yok.
Limon göster.
Ha?
Limondan bir şey abla.
Kilosu mu yirmi lira mı?
yirmi. Kilesi yirmi lira.
Filesi yirmi.
Ver abla.
Filesi yirmi.
Ne kadar geliyor?
Bir kilo.
Ne aldık ne ettik ya?
Onlar işte ne kadar?
kırk lira.
Bak İbo, yeni dünya bunlar. İbo, yeni dünya.
Hiç alakası yok bende. Mandalina.
Benim de mandalinayla hiç alakam yok.
Domates aldın mı?
yirmi lira mı?
Gel sana on beş
Alayım mı?
Gel bakayım.
Yok ya, yeşillenmez, filizlenmez işte.
Aa, filizlendi. Evet. Filizli. Domates bakalım İbo.
Oraya da bakalım, orada diyorum, oraya da bakalım. Pardon.
Alalım mı şuradan domates? Baba nerede? Dede.
Bilmiyorum baba.
Bu çete değil mi abi?
Çok yumuşak domates.
O zaman alma.
Kahvaltılık değil, menemenlik. O tarafa doğru gidelim gel.
Şurada da var bak malzeme.
kırk beş liraymış.
kırk beş lira. Sen elli liraya aldın.
altmış beş mi? kırk beş. Ha, kırk beş.
yüz elli. Ha baba. Orada.
Ne beğenemedim ya. Şu domates nasıl?
Bak mı? Arkadakiler ayrı, bunlar ayrı. Salatalık alacaksan al.
Şuradan alalım mı iki kilo? Çok mu olur? İlknur da yer.
Çöpe atıyor. Bir buçuk kilo al. Salatalık al.
Yeter. Salatalık ne kadar? on yedi.
Kaç?
on yedi.
Biber verdin mi?
Bir kilo salata alalım. İki kilo domates alalım.
Ben sahura hayatta ekmek yemem.
Su içip yatıyor.
Ben ekmek yemiyorum da işte. Ya kalkıyorum, suyumu içerim, gezerim, tamam. Allah kabul etsin kardeşim.
Allah kolaylık versin.
Tatlı biber. Patates alacak mısın? Soğan da vereyim.
Lütfen dikkat. Pazar içerisinde alışveriş yapan vatandaşların dikkatine.
Çok acı biber.
Özellikle bayanlar, çanta, cüzdan ve telefonlarınıza dikkat ediniz. Pazarda alışveriş yapan vatandaşların dikkatine, özellikle bayanların. Çanta, cüzdan ve telefonlarınıza dikkat ediniz. Görevle duyurulur.
Sivri acı biber yok mu?
Bu acı işte, o ikisi acı.
Anladım.
Sivri olarak aldım.
O acı işte.
Ha tamam.
Gel. Ne kadar onun kilosu? elli.
elli, otuz.
Ama şöyle istiyordum ben.
Biberine.
Hadi gel çıkalım. Tamam mı? Başka ne alalım?
Bilmiyorum.
Domates aldık.
Paprika almadım.
Paprika kaldı, evet. Şurada sarımsak vardı. Sarımsağı da alayım.
Hatta sivri alacaksın, kırmızı. Ha, babam
Bir kilo sarımsak alayım.
Vermiyorum daha ama.
Şurada dursun, eşim gelecek. Para yok yanımda. İbo.
İki, iki, iki.
yirmi lira.
Buradayım baba. Nasıl ama? Yumuşak değil mi?
Gel alayım. Aa.
Emin misin?
Hmm, güzel. Şurada aldım.
Bunlar hep geçen sene. Ha, iyi yaptın. Kaç para?
Daha yeni, yeni sarımsak çıkmadı ki.
E, çıkmadı diyorum, hepsi geçen sene.
yirmi.
Verdin mi?
Vermedim sen de.
Bu işte
E o lira sarımsak yirmi doğru. Hadi annem.
Şu sarımsağın parasını alın.
Kolay gelsin kardeş, fark etmiyor.
Karpuz da var ama hiç rengi yok. Çıkalım mı?
Siz bilirsiniz.
Bitti mi bu? Evet arkadaşlar, pazardan da çıktık. Yanımda babam var. Babamla beraber pazardan çıktık. Çok kalabalıktı.
Alışverişimi yaptım şimdi. Bir yere daha uğrayacağız. Alışveriş merkezine gideceğiz. Oradan da birkaç alışveriş yapıp eve geçeceğim İnşallah. Arkadaşlar buralarda fazla video çekemiyorum. Vaktim yok. Hem vaktim kısıtlı hem de Ramazan ayına denk geldiğimiz için e, iftar yemekleri oluyor. Oralara gidiyoruz, davet ediliyoruz. Allah kabul etsin herkesin yaptığı daveti. Böyle yani. Yalnız izinimiz güzel geçiyor. Havamız güzel. Düne kadar yağmurluydu. Bugün hava güzel, sıcak.
Derece.
Böyle yani. yirmi derece değil mi bu? Böyle yani arkadaşlar. Elimden geldiği kadar anca pazarı çekebildim.
Doğru dürüst dışarı çıkmadık ki zaten.
İşte yemeklerden, evet, iftar yemeğinden dışarı çıkamadık, alışveriş yapamadık.
Davetiyeydi. Ramazan ayı.
Anca büyüklerimizi ziyaret ettik. Ufak tefek alışveriş yaptık, o kadar.
Bir hava değişikliği aynen.
Azımızı çoğa sayın. <laughs> Öyle derler ya. Ben de burada videomu kapatayım arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Türkiye'mizden, güzel şehrimiz Ankara'dan, başkentimizden çok çok selamlar, sevgiler. Allah'a emanet olun. Bir başka videomda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.